Sayın seyirciler, dünyanın en önemli stadyumlarında en ünlü futbolcular gol atarken o oradaydı. Golün getirmiş olduğu coşkuyu ve sevinci değil, futbol sahasında üzülen ve hüzünlenen, hatta ağlayanları izledi ve kitaplaştırdı. Bültenimizin bu bölümünde yanımızda Babıali Kültür Yayıncılık tarafından piyasaya çıkan Sana Gözyaşı Vâdediyorum adlı eserin yazarı Sayın Sadık Söztutan var. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Evet, ben e, az önce size de söyledim, gerçekten e, çok ilginç ve çok sürükleyici bir kitap. Sana Gözyaşı Vâdediyorum kitabın ismi. Buna değineceğiz ama öncelikle sizi e, biraz tanımak istiyoruz.
bin dokuz yüz seksen yılından beri e, gazeteciyim. Herkesin kolayca yapabildiği bir meslek e, mensubuyum, spor yazarıyım. Spor medyası içinde bir kulübe sırtını dayamadan, popülizm yapmadan mesleği sürdürmeye çalışıyorum. Dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli spor aktiviteleri içinde bulundum ama aslına bakarsanız tercih olarak edebiyatı seviyorum. Sporla edebiyatı bir araya getirerek bir takım spor öyküleriyle e, bu edebi açlığımı tatmin etmeye çalışıyorum.
Daha çok hüznü ve üzüntüyü izlediğinizi ve bunları kaleme aldığınızı belirtiyorsunuz bu kitabınızda.
Evet.
Ben izleyicilerimize hemen göstermek istiyorum. Sana Gözyaşı Vâdediyorum. Efendim önce e, isimden bahsedebilir miyiz? Neden böyle bir isim? Neden gözyaşı vaat ediyorsunuz?
Gerçekten insanlar gol atan e, santrforu izlerler. İnsanlar kazananın yanındadır. Hı hı. Ben kendi dostlarıma da diyorum, yani kahkahanızı paylaşacak çok e, ortak bulabilirsiniz. Önemli olan gözyaşınızı paylaşacağınız birilerinin olması. E, hayatta ya da aşkta ya da maçta kaybedenlerin e, yanında olmayı tercih ediyorum. Eğer bir ünvan verilecekse ben bunun kaybedenlerin yazarı olmasını isterim. E, hüzün güzel bir şeydir. Kazanmanın bin yolu var. Hakemle kazanırsınız, dopingle kazanırsınız, haksız kazanırsınız ama kaybetmek tertemizdir. Yani insanlara illa kaybetmeye sağlık vermiyorum elbette ama kaybetmiş olanların da e, dürüst olabileceğini, onurlu olabileceğini, kaybetmenin de bir ihtimal olduğunu, yüzde elli ihtimal olduğunu.
Hı hı. Evet.
Ben her türlü yazmada, konuşmada Almanların bir e, ünlü yüzücüsü var. Onun bir sözünü kullanırım. Burada da söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, demişti ki, Spordan aldığım ders nasıl kazanılacağı değil, nasıl iyi bir mağlup olunacağıdır. E, futbol sahası tıpkı bir tiyatro sahnesi gibidir. Orada insanlar rollerini oynar. Roller bittiği zaman her şey e, yine aslına döner. E, dolayısıyla e, orada kazanmayı, kaybetmeyi çok fazla abartıp insanları öldürmeye kadar götürmek ki Türkiye'de statta insan öldü. Böyle bir ülkede e, kazanmayı çok e, abartmak, çok e, manşet yapmak, çok e, üzerine destanlar yazmak e, bana çok sıcak gelmiyor. Kaybetmenin e, önemini e, bu anlamda altını çizerek yazıyorum.
Evet. Efendim bu yaşananları bu nasıl değerlendiriyorsunuz, e, tahammülsüzlükleri?
Dünyanın hiçbir yerinde bizdeki spor anlayışı yoktur. Bizim problemimiz spor ahlakındadır, spor anlayışındadır. Türkiye'de arada sırada başarılı olan insanlar cezalandırılır. Bizim ilk defa uluslararası arenada atletizmde başarılı olmuş sporcumuz Süreyya Ayhan'dır. Bugün sokağa çıkamaz durumda. Türkiye'de başarılı olmuş futbolcumuz Hakan Şükür'dür dünya çapında. O da tartışmaların odak noktası. Türkiye'de başarılı olmuş sporcu Halil Mutlu'dur, haltercimiz. Şu anda yarışamıyor. Türkiye'de ilk olimpiyat şampiyonumuz, bayan olimpiyat şampiyonu Nurcan Taylan'dır. Mahkemelerde süründü. Bunlar tesadüf değil. Fatih Terim'dir. UEFA Kupası'nı kazandı, kovuldu Galatasaray'dan. Örnekleri çoğaltabilirsiniz. Hı hı. Türkiye'de problem, e, insan bedeni ucuzdur, başarının bedeli pahalıdır. Başarılı olduğunuz zaman bunun hesabını zor ödersiniz. Böyle bir garip ülkede yaşıyoruz.
Özellikle son kitabınızın içeriği hakkında bilgi almak istiyoruz. Tabii. Kısa öyküler var. Bu öyküler sanırım sizin şahit olduğunuz ve yaşadığınız hayat içerisinde gözlemlediğiniz ve bizzat belki birebir yaşadığınız, gördüğünüz olaylardan oluşuyor.
Ee, Babıali Kültür Yayıncılığı'nın e, benimle ilgili çıkardığı ikinci kitap bu e, ve e, dört yüz civarında öykü oldu bugüne kadar. E, genellikle hüzünlü öyküler, e, arada belki komikleri olabilir.
Biraz inceleme fırsatı bulabildim. Kitabı gerçekten çok akıcı ve çok sürükleyici bir anlatımınız var.
Sağ olun.
Onu da hemen burada izleyicilerimize de iletmek istiyorum.
Sağ olun.
Edinin diyoruz bu kitabı. Gerçekten size farklı bir kapı açabilir, farklı bir yönden bakabilirsiniz.
Vallahi herkesin herkesin bir sermayesi var. Benim ke- sermayem kelimeler. Ee, yazmak harika bir şey. Yazmak olmasaydı ne yapardım bilmiyorum.
Efendim e, Sayın Söztutan, çok teşekkür ediyoruz. Sana Gözyaşı Vâdediyorum. Kitabınızın ismi, okuyucularımıza bir kez daha ismini.
Ben teşekkür ediyorum ama insanlar illa da ağlasın demiyorum tabii.
Ee, evet, peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni kitaplarınızı da bekliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.